Daha dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası. Biraz şehir hülyası. Bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerini beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri Sarardı tiryaki menekşeleri Sonbaharın tozu kafeslerinde Sevgi turnaları yakalıyorum Turnalar gidiyor Ben kalıyorum Avvareyim, asudeyim, yorgunum Bilmiyorum neden sana vurgunum Erzurum garında banklar üstünde Uyku tutmuyor Karanlıkları yetik Düşlerimi kovalıyorum Gölgeler gidiyor Ben kalıyorum Bin bir türlü kokuyorsa yaylalar Siyah gözlerini Beni de götür Baharın koynundan koparıp sana İpek bir mendile Sardığım yüreğimle Şehzade gülleri gönderiyorum kalıyor. Ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların, korku tufanlarına yakalandığı, siyah gözlerini beni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler, benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat ayrılığın boynuna vursun. Usul usul intizara çürüten, bu hercayı diken, bu çılgın arzu sürüklüyor imkansız muştaların eşiğini, gönül vadilerini, bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir, Özgürlüğe giden tutsaklar gibi siyah gözlerini beni de götür